Herkese selam, Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar malum yaz ayındayız ve kimileriniz kampa, kimileriniz tatile, kimileriniz de köye gitti. Doğal olarak bazen bazı durumlarda internetimiz çok çekmiyor. Telefonla da oynayamıyoruz, sosyal medyada da takılamıyoruz. Doğal olarak sizin için can sıkıntınızı giderecek olan 10 tane ücretsiz ve internet istemeyen oyunları derledim. Ben bu oyunları çok seviyorum ki bazılarını bir dönem çok fazla oynadım. O yüzden sizlere tavsiyelerim olacak 10 tane. Ben emülatörden oynuyorum ama siz mobilde oynayabilirsiniz. Size göstermek için ben emülatöre geçiş yaptım. İlk oyunumuzla hemen isterseniz başlayalım. Arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım, ilk oyunumuz Cover Fire. PUBG tarzı oyun sevenler için gerçekten güzel bir oyun. Basit arayüz, görev yap, bölüm geç, karakterini geliştir, para kazan mevzumuz bu. Ve ben şurada gördüğünüz gibi seferberlik bölümü açık şu anda ilk olduğu için. Buna tıkladım ve başla dedim. Arkadaşlar enerjili bir sistem. 10 tane enerjimiz var. Bunlar her bölümden sonra azalıyor ve şimdi ilk bölümdeyim. Hemen ilk bölümü oynayıp ikinci oyunuma geçeceğim. Sizi fazla sıkmamak adına. Hemen kısaca oyunu tanıtıyorum. Cover aldığımız yerler var. Adı üstünde Cover Fire ve bizim düşmanlarımız var. Bunları ateş edip mouse'a tıklayıp, daha doğrusu siz ekrana tıklayıp buradan nişan alıp bu adamları öldüreceksiniz. Oyun basit, keyifli bir oyun, aksiyon dolu bir oyun. Hemen şunları vuralım isterseniz. Şu beni görmüyor ve bam. Bu gitti. Şimdi bu beni görecek tabii ki. Evet. Çık kafanı uzat. Uzat hadi aslanım. Hadi aslan. Iska. Ve bu. Şimdi ikinci cover'ıma geçiyorum. Tankın arkasında bir tane asker var. Hadi be. Buraymış. Uzat kafanı. Bu gitti. Şarjör değiştiriyorum ve bam. Oyun bu türde ilerliyor. Bazı arkadaşlarımız böyle PUBG oynayamıyor. Tabii ki internetimiz çekmiyor şu an hala da. O yüzden bu oyunda devam edeceğiz. Şimdi hemen ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz Brain Out. Bunu reklamlarda sık sık gördünüz ve benim de çok karşıma çıkıyor. Bulmaca, zeka oyunları seven arkadaşlarım için internet istemeyen, tabii bazı durumlarda internet istemeyen, şöyle ki atıyorum bir bulmacayı çözemediniz ve bunun için bir ipucuna ihtiyacınız var. Doğal olarak ipucu vermek için reklam istiyor ama zaman geçirmelik güzel bir oyun. Hemen ilk bölümü oynayıp yine çıkacağım. Şimdi burada bir akıl oyunu sormuş bize. Demiş ki en büyüğünü bul ama şekil olarak en büyük derse elmayı seçeceğiz ama maalesef bunları yan yana koyduğumuz zaman tabii ki de karpuz büyük. İnanılmaz zor bir oyun ve seçtim. Seçemiyorum, seçtim. Aklımızla oynuyorlar şu an ve o efsanevi oyun şu an 4'ü ya da 5'i çıkmış olması lazım. Shadow Fight 2. Arkadaşlar bunu da indirdiğiniz zaman internet istemeyen bir oyun. Grafikler açısından gerçekten muazzam ve uzak doğu müziklerini sevenler için köye, kampa, tatile gitmeden evvel telefonunuza bunu kurduğunuz zaman gönül rahatlığıyla oynayabileceksiniz. Dediğim gibi uzak doğuyu seven arkadaşlarımız için şu an bu oyun gerçekten muazzam. Hemen burada bir dövüş diyoruz ve ilk adamımızın ağzını burnunu kırmaya başlayacağız. Klavyede biraz zor olabilir ama sanırım WASD işimizi görecek. Evet, fight dedi ve ben bu adama dalarım arkadaşlar. Bir saniye. Nasıl hareket? Dayak yiyoruz. Evet.
Tokadı vurdum ağzına. Tekme atmak isterim. Attım. Bir de yerden. Bak hareketlere bak bende. Bu arada ben sağdaki... Abi bir dakika. Abi dövme beni. Heh. Ne oldu? Bayılttım onu. Ve gördüğünüz gibi ilk adamın ağzını burnunu kırdık. Çok fazla uzatmadan şu eli de oynamak isterim. Bir saniye. Combo üstadı olduk bir de. Bir de combo üstadı. Arkadaşlar bu oyunumuzda bu şekilde gerçekten tam böyle bir zaman geçirmelik bir oyun. Bunu da böyle tanıtmış olalım. Evet arkadaşlar, dördüncü oyunumuz gerçekten çok rahatlatıcı ve müzikleri efsane olan bir oyun. Kayan bir arkadaşımız var, artık kar mıdır yoksa çöl müdür orasını bilmiyoruz. Bunlara takla falan attırıyorsun. Zaman geçirmelik bir oyun. Sana özlü sözler söylüyor. Ne demiş? Sonu olmayan çöle hoş geldin. Çölmüş, kar değilmiş. Büyük ve gizemli bir yerdir. Önümüzdeki yolculuğa hazırlansak iyi olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada kayaların üzerinden atlamak için dokunun diyor. Siz büyük bir ihtimal telefonunuzun ekrana dokunacaksınız. Ben tıklıyorum, tıkladım ve arkadaşımız kayaların üzerinden atladı. Altın topluyoruz. Altın topla ve onları İzel'in atölyesinden işine yarayacak eşyalar almak için kullan demiş. Peki diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bize takla makla attıracak büyük bir ihtimal. Ters takla atmak için dokun ve bekle. Başının üzerine inmemeye dikkat edin demiş. Bu konuda çok becerikliyimdir. Seyret. İzle abini. Evet, nasıl? Arttırıcıları kullanmak sana hız kazandırır. Ne kadar çok kullanırsan o kadar hızlanırsın ve atkın hızlı uzar. Arkadaşlar demek ki burada amacımız atkıyı uzatmak. Dördüncü oyunumuzu da size kısaca tanıttım. Şimdi devam ediyoruz ve benim favorim geliyor. Vektör. Vektör.
Vektör.
Arkadaşlar bu oyunu da Shadow Fight'ın yapımcısı yapmış. Gerçekten güzel bir oyun. Aksiyonu bol, kaçman, uçman hiç bitmiyor. Oyunumuz gayet basit. Uçacaksın, kaçacaksın, zıplayacaksın ve kapılardan geçmeye çalışacaksın. Arkamızda eli silahlı, tabancalı insanlar var. Doğal olarak bunlardan kaçmamız. Oyun tam olarak bunun üzerine kurulu. Zıpla diyor. Zıpladım. Buyurun. Bir daha zıpladım. Arkadan görüyorsunuz ninjalarımız geliyor. Burada hoppa güzel ve hızlan.
Hızlandırıcı kullandıktan sonra uzak mesafe atlıyoruz. Yine nasıl hızlandıralım? Hızlandırıcıyı kullandık ve nasıl yapacağız onu biz?
Ve kapıya ulaştık. Arkadaşlar Vektör bu oyunu zaten herkes biliyordur. Bu da internet istemeyen offline bir oyun. Ve 6. oyunumuz Soul Knights. Bu da çok güzel iki boyutlu güzel bir RPG oyun. New Game diyorum ve oyuna direkt dalıyoruz. Kahraman seçin dedi ve start tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan görevler alacağız. Bize görevler veriyor. Ne diyor? Level mode geçtik, start dedik. Yine ben emülatörde oynadığımı hatırlatayım. WASD sizde yok. Burada arkadaşlar çıktığı gibi ağzını burnunu kıracağız milletin. Bize zaten yönergeler gösterecek. Silahımız var, ultimiz var. Buradan geçiyoruz ve başladık.
Maymunları vur. Robotları vur. Yönetimi bilgisayarda en azından çok kolay. Doğal olarak telefonda da çok zor olacağını düşünmüyorum. Bunu vurabiliyor muyuz? Ha, bu bizim yamak. Devam edelim. Şöyle bir emoji ağlayalım bir. Oldu. Şimdi buradan sola doğru gidiyoruz. Ve yerlileri, maymun öldürüyoruz lan, başka hiçbir şey yok ha. Maymun öldürmece oyunu. Yani böyle iki boyutlu oyunlar sevenler için gerçekten birebir bir oyun. Eski Atari'leri hatırlatıyor. Benim yaşımda olanlar bilir. Yaşlıların gözü yaşlı ve şu an portalımıza geldik. Sıra geldi güzel grafiklere sahip internetsiz oyuna. Tabii ki de bu deneme versiyonu, doğal olarak para verip tam sürümünü alabilirsiniz ama kesinlikle offline bir oyun. Choose diyor, seçelim. Şöyle bir amcamız var. Begin Journey. Yani bir mobil oyuna göre grafikler muazzam. Sağa ya da sola gidin diyor. Basılı tutun diyor. Bastık. Ve şöyle bir tap jump to jump. İki defa tıkla diyor. Evet, aşağı doğru iniyorum. İki defa basarsan yüksek diyor. Al bakalım. Buna da bastık. Şu an bir eğitim modundayız. Pick up diyor ve bunu alacağız. İnanılmaz grafikleri var gerçekten. Muazzam. Aşağı yoldan gideceğim. Atak diyor. Bir tane dayıko çıktı bize karşımıza. Ve bunun ağzını burnunu kırdık yine. Yine bir aksiyon. Bu arada arkadaşlar ben bunlarla alakalı, yani sonuç olarak 600-700 aboneli bir kanala kimse sponsorluk vermez. Tamamen sizin için araştırdım ve böyle güzel oyunlar buldum. Umarım beğenirsiniz. Benim bunlar hoşuma gidiyor. Özellikle can sıkıntısını gidermeye birebir. Çek dedi. Çekiyoruz ve kapımızı açıyoruz. Ve bölümümüzü bitireceğiz. Daha sonraki oyuna geçelim hemen. Şurada geçtikten sonra selamun aleyküm. Arkadaşlar Grim Valor gerçekten epik bir oyun. Eski zamanları, mitolojik zamanları konu alan bir oyun. Bu tür oyunları seviyorsanız Grim Valor tam sizin için. Ve tabii ki Çöp Adam Savaşları. Yani Türkçesi öyle geçiyor. Stick War. Ya şimdi rezil olmayalım. Normalden başlayalım. Şunu bir atladım. Çöp Adam Savaşları Türkçe ismiyle Stick War. Hemen oyunumuza geçeceğiz. Demiş ki savaş başlıyor. Yani savaş buradaki ben hani başlıyorum. Arkidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Arkidon heykelini yıkın. Madenciyi kontrol etmek için üzerine dokun. Gel bakalım madenciye. Madenci ile birlikte bir çanta altın çıkartın. Nasıl yapalım oğlum onu? Şuradan kaz işte. Aslan.
Bir çanta altın çıkartmamız lazım. Şey oldu. İki sopalı eğitin. <laughs> Eli sopalı, hadi bakayım. Gel. Bir daha gel. Geldi. Bu nereye gidiyor? Buradayım. Alo. Heh, bu hala çalışıyor. Saldır. Saldıralım. Düşman üssünü görüntülemek için ekranı yanlara doğru kaydırın. Düşman üssü nerede? Kimse yok ki. Ha. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Şu heykeli yıkmamız lazım. Akuvak yapacağım. Bir vuracağım buna. Victory. Arkidonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Tamam. Güzel. Arkadaşlar bu da birazcık zeka, birazcık savaş stratejisi. Her şey çözülür. Ve arkadaşlar 9. oyunumuz Mekorama. Birazcık Minecraft'ı andıran Drag World to Rotate, tıklayıp döndürün diyor. Bakın diyor. Drag Circles diyor. Bunu sürükleyin. Bulmaca tarzı. Şimdi mevzumuz gizli yıldızları bul diyor ve bulduk. Bunu da bulduk. Çok gizliymiş. Star Wars'taki o robot arkadaşa benziyor. Buradan gel. Aşağı inemiyor musun? Boğulur musun? Her neyse. Çık yukarı abi. Find Hidden. Burada amacımız verilen ufak haritalarda yıldızı bulmak. Ve ikinci bölümümüzü de bitirdik. Bunu da çok fazla tanıtmaya gerek yok. Mekorama'da güzel bir bulmaca oyunu ama dediğim gibi çok tercih etmem sanırım. Çünkü bir noktadan sonra o adamın yavaş hareketleri beni sinirlendirebilir. Ben en azından şu an Cover Fire oynarım. Shadow Fight çok güzel oynarım. Belki Alto's Odyssey oynayabilirim. Vector'ı oynarım. Grim Valor grafiklerinden ötürü gerçekten bambaşka bir boyutta. Ve son oyunumuz Mayhem 2. Mayhem 2'de ilk baş bize yaşımızı soruyor ve ben bunu size göstermek istemiyorum. 33 yaşında bu oyunları oynamak. Neyse canım, saklayacağımız bir şey yok. Kabul ediyor musunuz? Mayor, I'm glad you got away from all the mayhem. You can be a good vacation, don't you think? Bakın think, think değil arkadaşlar, İngilizce. Oh no, evil villains. Hadi bakalım, bir şey oldu bu ablamıza. Save our vacation, Mayor. Koru diyor, olur. Şimdi sahil kasabasının mıhtarıyız ve bu mıhtarlıkta yapmamız gereken şey bu davarları vurmak. Zıpladık, tutunduk. Abimiz kaslı maslı bir Amerikan askeri. Don't shoot diyor. Sakın ha sakın rehineleri öldürmeyin ama bu ninja görünümleri öldürebilirsiniz. Benim kahramanım dedi. Ver şu altınları. Bırak, bedavaya kahramanlık yapıyoruz. Mayor, you are vulnerable when shooting. Vulnerable shooting. Hadi bakalım. Safe. Bunlar ateş ediyor. Safe'te kaldım. Ben ne zaman sıkacağım?
Woo. Safe diyor. Stop shooting. Aa, ne oldu? Yanlış yaptık. Bana bak aslan, biz öyle kırmızı mermi, kırmızı top falan sökmez. Good job Mayor. Now get the chopper. Motora mı git diyor? Chopper, özür dilerim. Aklımızda hep chopper. Ve böyle bir oyun isterseniz bir bölüm daha oynayabiliriz. Bu abimiz sanırım dünyayı kurtarmaya yemin etmiş. Elinde hep silahla geziyor deli gibi. Ama ya Baron Arms Nico is up to his old tricks. Hadi bakalım, eski bir yöntem gösterecekmiş bize. Kıl Go to ocean and sink his plan. Hadi bakalım. I am on it. Her şeye atlıyoruz biz. Çünkü biz mayhem. Mayörüz. Ne oldu? Kızdık bir şeye gene. Kaçırdık orayı. Ve yine bana görev çıktı arkadaşlar. Ben siz hiçbir şey yapamıyorlar. Doğal olarak saldıracağız. Bir dakika abi, şu sen HS'yi yedin kardeşim, yat aşağı. Oo baba. Arkadaşlar kaskım düştü. İtler beni öldürecekler. Kaskımı verin bana. Şu an aslanım yaklaşma, sana söyle, uyarı tabelası vardı, görmüyor musun? Aa, bu oyun çok zevkli yalnız ha, ben bunu oynarım. Kurtar diyor. Abi uzatma kafanı, gözünü seveyim canım abim. Yani niye uzatıyorsun ki? Kurtaracağız bir saniye. Biz bu plaja güneşlenmeye gelmedik ki kardeşim. Devam ediyoruz. Oo, kırmızı ninjalı bir şeyler bonus diyor. Ya tabii ki de ağzıma girdi. Gel gel gel, uzat kafanı, uzat. Aa, şuraya bir geçsene. <laughs> Tabii ki de kurtar. Allah, yelek gitti. Abi senin yüzünden yelek gitti. Gözünü seveyim ya. My hero my... Beni de alsana. Neyse. Bu abi beni çok korkuttu. Şu ve şu. Sana sıkacağım bir tane. Az kaldı. My hero. Paralarımı ver. Ne yapıyorsun? Grafikler muazzam. Burada bir daha zıplarsan senin burnunu kırarım. Bunu patlatırsam. Evet. <laughs> Zevkli bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Ölmeden.
Bak aslan. Senin uçağını patlatırım aslan. Abimiz çok delikanlı. Ve zafer. Görevimiz tamam. Bize ne verdi? 7360 altın verdi. 2 yıldızda kaldık. Continue dedi. Mayhem meter'ımız var. Bakalım ne olacak? 7000 geçtik. Her türlü geçiyoruz. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim, 10 tane birbirinden güzel grafik olarak üst düzey oyunları size söyledim. İnternetsiz keyifli zaman geçirmek için, özellikle internetin olmadığı yerlerde güzel zamanlar geçirebilmek için muazzam 10 oyun vardı. Bu 10'unun arasında sizin favorileriniz hangisi? Ben hemen ilk üçümü söylüyorum. Birinci sıraya en son oynadığıma pişman olduğum Mayhem 2 var. İkinci sırada Green Valor var. Üçüncü sırada Shadow Fight var. Bunlar grafik olarak beni gerçekten çok tatmin etti. Siz de lütfen izlediğinizde bu videoyu ilk üçünüzü yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Uzun bir video oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.